Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig birinci Grup yirmi ikinci hafta mücadelesinde Nevşehir Belediyespor, Kelkit Belediyespor ile deplasmanda iki iki berabere kaldı. Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig birinci Grup yirmi ikinci hafta müsabakasında Nevşehir Belediyespor, Kelkit Belediyespor ile deplasmanda karşılaştı. Mücadelenin ilk yarısında Kelkit Belediyespor yirmi ikinci dakikada maçta penaltıdan bir sıfır öne geçerken maçın yirmi sekizinci dakikasında ise Tayfun'un attığı gol ile maçta iki sıfır öne geçti. Maçın ilk yarısında başka gol olmayınca maçta ilk yarı Kelkit Belediyespor'un iki sıfır üstünlüğü ile sona erdi. Karşılaşmanın ikinci yarısında biraz daha atak başlayan Nevşehir Belediyespor altmış ikinci dakikada Yıldıray'ın penaltıdan attığı gol ile maçta durumu iki bire getirdi. Maçın yetmiş dördüncü dakikasında ise Malik ile maçta beraberliği yakalayan Nevşehir Belediyespor bu dakikadan sonra galibiyet için Kelkit Belediyespor kalesine yüklendi. Karşılaşmada başka gol olmayınca maç iki iki eşitlikle sona erdi.